Merhaba arkadaşlar. Güneş paneli sistemlerini kullananların çok mutlak bir problemi vardır. Bu problemlerden birisi şudur. PWM şarj kontrol cihazı mı, MPPT mi? Hangisini tercih etmemiz doğru olur? MPPT'yi tercih edersek çok pahalı geliyor. PWM ise verimli olur mu gibi sorular ister istemez aklımıza takılabiliyor. Bu videoda MPPT tipi bir yükseltici, daha doğrusu düşürücü devre yapacağız. Yani 18 voltluk gelen güneş panelleri genelde 18 voltluk üretiyor. 12 voltluk bir panel için söylüyorum. Şöyle bir hesap makinesi getirdim. Şimdi PWM'de şöyle bir problem oluyor. Güneş panelimizden 18 voltluk bir voltaj geliyor. Biz bunun 14 voltunu kullanıyoruz. Şu basamadım. Bize 4 voltluk bir kayıp oluyor. Yani bu 4 voltluk voltaj çöpe gidiyor. Burada MPPT ise gelen 18 voltluk 14 volta düşürürken buradaki 4 volt akıma dönüşüyor. İşte tam olarak PWM değil de MPPT'yi tercih etmemizin sebebi bu oluyor. Şimdi burada bir tane voltaj düşürücü devre yapacağız. Bu devre voltajı düşürürken akımı yükseltecek. Öyle bir özelliği olacak. Bu devreyi yapıp çıkışını DC'ye çevireceğiz. Daha sonra bu DC voltajı PWM şarj kontrolüne göndereceğiz. Yani elimizde var olan PWM'i MPPT'ye çevirmiş olacağız. Böyle bir güzel yanı olacak. Zaten testlerini yapacağım. 18 voltla çalıştıracağım. 18 volta gelen akımı ve çıkıştaki akımı göstereceğim. Şimdi hemen yapımına başlıyorum. Yapımı için şöyle bir trafo kullanacağım ben. Şöyle göstereyim nüve üzerinden. Hatta şöyle takıp göstereyim. Trafo ölçülerimizi gösteriyorum hemen. Bakın uzunluğu şöyle sıfırlayayım hemen. Tamam. Trafonun uzunluğu 43 milimetre. Genişliği 36 milimetre. Trafonun çekirdek genişliği 11 milimetre. Hemen şöyle yapalım. İçi ise 7 milimetre. Trafomuzun ölçüleri bunlar. Şimdi hemen trafomuzu sararak işlemimize başlıyoruz. Evet, devremizi yaparken ilk başta trafo sarımından devam ediyoruz. Şu sarımı için çoklu bir tel kullandım. Hemen kaç tane kullandığımı şöyle sizlerle birlikte sayalım. Şöyle şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kaç milimlik tel kullanmışım. Hemen ona bakalım. Şöyle kumpasımla ölçmeye çalışacağım. Şöyle 7 tane kaç milimlik kullandığımıza bakalım. 7 tane 0.38 0.40 milim civarlarında bir tel kullanmışız. Bizim şu an buradaki toplam kalınlık kaça denk geliyor? Aşağı yukarı 1,5 milime denk geliyor. Yani 1.4 milim civarlarında.
Benim gibi aynı birebir aynısını yaparsanız benim gibi birebir aynı bir verim alabilirsiniz. Şöyle hemen sarımına başlıyorum. Olabildiğince sıkı bir şekilde sarmaya çalışacağım. Şöyle birinci turum, 2, bu ikinci turum, 3, telimi çok kabalaştırmadan şöyle 4, 5, şuradan biraz açacağım. 6 tura tamamlamam gerekiyor çünkü. Böylece 6 tur oldu. Şimdi şurayı şöyle tekrardan tam ortaya gelecek şekilde yapıyorum. 6 tur oldu. Şimdi bu tarafı saracağım. 1, 2, 3, şöyle 4, şöyle 5. Böyle de 6 tur olmuş oldu bize. Şimdi hemen bunun üstüne bir bant vuracağım. Şuradaki birleşim noktasını böyle bırakacağım. Hatta bunu şöyle yana da çekebilirim ama bakalım şuradan da alabilirim. Evet, şuradan alırım ya. Sıkıntı yapmaz. Şuradakini ise şu aşağı doğru çekerim. Bantladıktan sonra. Hemen bir bant işlemini yapıp diğer sarımına geçeceğiz. Evet, trafomuzu bantladık. Şöyle şurası 12 voltluk giriş. Şurası ise 12 voltluk artı girişi olacak şekilde sarımını yaptık. Şimdi dış sarımına geleceğiz. Dış sarım için şöyle iki tane kaç milim kullanıyormuşuz? Hemen ona bakalım. İki tane 1 milimlik, aynen 1.1 1.3 milim civarlarında bir kablo kullanacağız. Şöyle göstereyim, 1.1 milim. Bu kablodan yararlanacağız. Hemen bunu eşit bir şekilde sarmaya başlayalım. Şöyle sarım için şöyle bir miktar dışarıya alıyorum ki bağlantılarımı rahat yapabileyim. Burada sarımı olabildiğince özenli bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çünkü devremizde en önemli husus trafo. Trafo düzgün olmadığı takdirde devremizin verimi oldukça düşük olacaktır. O yüzden trafoya mümkün mertebece özen göstermenizi istiyorum. Şimdi burada şöyle 1 milim, daha doğrusu bir tur, 1 milim diyorum ya. Şöyle ikinci tur, 3, şöyle 4, 5, 6, 7, 8 tur sarıyorum. Toplamda 8 tur. Şunu da buraya katlayıp gevşememesini sağlıyorum. Daha sonra bantladıktan sonra trafomuzu kapatacağız. 8 tur sardık. Evet, buradaki sargımız da bitti. 8 tur sarmıştık. Hemen bobinimizi kapatıyoruz. Ardından devresini yapmaya geçiyoruz. Şöyle bobinimizi kapatıp üzerine de bir bant işlemiyle sabit durmasını sağlıyorum. Buradaki bandı olabildiğince sıkı sarın çünkü trafonun şöyle hareketlerinde cızırtılar çıkacaktır. O yüzden olabildiğince dış bandı sıkı bir şekilde sarmanızı istiyorum burada. Evet, trafomuz bu kadar. Şimdi devresini yapmaya geçelim. Şimdi devresini yapmaya başlayabiliriz. Devresi için iki tane IRF 3205 kullanacağız. Bunları soğutucuya bağlamak için vida kullanacağız ama vidada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Şurada beyaz plastik olacak. Vidadan sonra bir de şu parçayı kullanacağız. Termal ped kullanabilirsiniz. Farklı şeyler kullanabilirsiniz. Benim daha önce hurdadan söktüğüm MOSFET'lerin üzerindeki şu yapıyı kullanacağım. Neyden yapıldığını tam emin değilim. Ama cam gibi bir yapı. Bunu kullanacağım ben. Buradaki amaç MOSFET ve soğutucu arasında ileti olmamasını sağlamak. Evet, MOSFET'lerimizi bağlantısını yaptık. Hemen ölçü aletiyle diyot konumunda kontrol ediyoruz. Şöyle bir kontrol edelim. Bakın, bir probumu soğutucuya tutuyorum. Diğerini orta bacağa vuruyorum. Herhangi bir kısa devre görünmüyor. Tekrar bunda da aynı şekilde kısa devre görünmüyor. Şöyle kısa devre olmamalı. Aksi takdirde MOSFET'leriniz kısa devreye geçip yanacaktır. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. MOSFET'lerimizin source ve gate arasına 10K'lık direnç bağlantımızı yapıyoruz. Bu bağlantıyı yaparken 10K'lık direncin görevi MOSFET'in bir transistör gibi davranmasını sağlayacak. Yani MOSFET'i entegre ile tetiklediğimizde tetik kesildiğinde MOSFET'in tekrardan kapanabilmesi için bir eksi kutbuna ihtiyaç duyuyor. Artı kutbuyla tetiklenir. Eksi kutbuyla tetik tekrardan deaktif konumuna gelir. Yani MOSFET'imiz, şöyle de göstereyim. Bakın, şunu göstermek istiyorum.
Şöyle ölçü aletimi diyot konumuna aldım. Eksi probumu şuradaki artıyla tutuyorum. Bakın orta pine vurdum. İletim yok. Şöyle vurup çektim. Bakın yine iletim yok. Ama şöyle bir MOSFET olduğunu düşünelim. Yani burada direncin olmadığını farz edelim. O zaman nasıl bir tepki oluyor? Bakın artı kutbuna vuruyorum. Herhangi bir sorun yok. Gate pinine bir artıyla tetikliyorum. Tekrar ortaya vuruyorum. Bakın iletim haline geçti. Bunun için tekrardan eksiği buraya vurup iletimini kesmem lazım. Bu görevi işte buradaki 10K'lık direnç yapıyor. Şimdi bağlantılarına devam edelim. Buradaki dediğim gibi 10K'lık direnç olmaz ise MOSFET'leriniz sürekli tetikte kalarak devreniz yanacaktır. Bu 10K değerini kullanacağınız MOSFET ve kullanacağınız voltaja göre değiştirebilirsiniz. 10K'lık değer 48 voltluk bir voltaja kadar uygundur. Daha sonra tüm source'leri burada birleştiriyorum. Bir hat üzerinde birleştiriyorum bir kablo yardımıyla. Çünkü MOSFET'imizin biri yamuk durduğu için yetişmedi. Evet, MOSFET'imizdeki şu anki bağlantı bu şekildedir. Orta pinlere şimdi trafo bağlantısını yapacağız. Trafo bağlantısını şöyle trafomu şuraya yerleştirerek yapıyorum. Devrem oldukça küçük olsun diye trafomu şuraya yerleştirmeye karar verdim. Sizler daha farklı bir kombinasyon MOSFET sayısını da arttırabilirsiniz gerekli güce göre. Her 500 watt için 2 tane MOSFET daha eklemeniz güzel olur. Yani devreden 500 watt başına bir MOSFET daha paralelliğine bağlayın. Yani bu devre şu an diyelim 500 watt çekiyorsak bir 500 watt, yani 1000 watt çekeceksek burada iki tane MOSFET paralel olacak şekilde buna paralel iki tane MOSFET daha yerleştirmeniz gerekmektedir. Ve ayrıca şuradaki çıkış sargıları da değişmesi gerekir. Çıkış sargısını nasıl, sarım sayısını nasıl hesaplayacağınız hakkında bir videom vardı. Onu izleyerek biraz daha fikir edinebilirsiniz. Şimdi buradaki kabloların çıkışlarını birbirine köprü yaptım, yani paralel yapacağım. Onu da yapıp daha sonra Schottky diyot bağlantısı ve devre bağlantısından sonra testine geçebiliriz.
Şimdi bu devrenin çalışabilmesi için bir PWM sinyaline ihtiyaç duyacak. Bu sinyali üreten SG3525A ile yaptığımız bir devre vardı. Bu devreyi kullanacağız. Bu devrede yapmanız gereken farklılıklar şuradaki direnci 15K ile, şuradaki kondansatörü 1 nanofarad'dan, şunundan 1 nanofarad ile değiştirilmesi ve şurada 10 ohm yerine 20 ohmluk dirençler kullanılması. Ayrıca şurada da 35 volt 470 mikrofarad kondansatör eklemeniz gerekecektir. Bu devrenin nasıl yapıldığını şu üst köşede çıkan bağlantıya tıklayarak nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Ben yine de şöyle bir bağlantıları göstereyim. Devre hakkında detaylı bilgiyi zaten diğer videolarımda paylaştım. Bu devreyi sürekli kullanıyorum çünkü. Bağlantılarımız bu şekildedir. İsteyenler videoyu durdurup ekran görüntüsünü alıp yapabilir. Şöyle birinci numaralı pinden başlıyoruz. Şöyle bağlantılarını yapıyoruz. Burada 2 numaralı ve 15 numaralı, hatta 16 numaralı pini birleştirmişiz. Buna da dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi bu bağlantıları da yapıp hemen testine geçebiliriz.
Dirençlerimiz bizim tetik pini olacağı için, yani tetikleme yapan pinler bağlanacak, yani gate pinine bağlanacak. Şöyle dirençlerimizi gate pinine bağlıyoruz. Evet, dirençlerimizi gate pinine bağladık. Burada siyah kabloyla çıkardığımız kabloyu hemen buraya eksiye bağlıyoruz. Entegremizin çalışması için gereken eksi kutbu bu. Entegremiz yaklaşık 100 kHz civarında bir frekans üreterek trafomuzu tetikleyecek. Yani saniyede 100 defa darbe uygulayacak trafomuza. Bu şekilde switch mode 1 MPP tipi voltaj yükseltici yapmış olduk. Buradaki kablomuz ise bizim artımız. Bunu ise artıya paralelliğinde bağlayacağız. Artık devremiz
Neredeyse bitti. Son işlemler olarak çıkışı DC'ye çevireceğiz. DC'ye çevirirken mutlaka Schottky diyot ve kondansatör kullanacağız. Aksi takdirde kullandığımız diğer diyotlar hızlı bir şekilde yanacaktır. Kullandığım Schottky diyot MBR2045CT. Schottky diyodun sağ ve sol pinlerini birleştiriyoruz. Orta pinini dışarı çıkarıyoruz. Bu bizim artımız olacak. Burası ise bizim alternatif akım girişi olacak. Kondansatöre gelecek olursak kondansatörü mümkün mertebede bulabildiğiniz en yüksek mikrofarad değerini kullanmanız olacaktır. Burada 35 değil 16 kullansanız daha iyi olur ama 35 kullanırsanız da sıkıntı olmayacaktır. Ayrıyeten devrede voltaj ayarını yapabilmeniz gerekirse eğer, çünkü PWM şarj kontrol cihazları maksimum 30 volta kadar alacağından dolayı bu voltajı ayarlamanız gerekirse şuradaki son pin ve şuradaki eksi pini hattına bir tane 500K'lık direnç bağlayarak bu trafomuzun voltaj ayarını yapabilirsiniz. Ayrıca burada kondansatöre mutlaka bir tane de direnç eklemeniz gerekecektir. Ekleyeceğiniz direnç 1K'lık direnç olabilir. Bu sizin voltaj gereksinimine göre değişecektir.
Hemen şuradan şöyle eksi, yani bir tane hattımı şöyle bağlıyorum. Burada <laughs> sizlere göstermiş olduğum tabanca havyayı kullandım. Çünkü burada lehimin iyi ısınıp iyi nüfuz etmesini istiyorum. Normal havya burada işi biraz daha yavaşlatıyor. Evet, gayet güzel bir şekilde tuttu. Şimdi kondansatörümüzün artısını buradaki Schottky diyodumuzun orta pinine bağlayacağız. Hemen onun bağlantısını da yapalım. Şöyle önce bir kalaylayalım da rahat bir bağlantı yapabilelim. Evet, bu bağlantıyı da yaptık. Şimdi burada çıkış eksi olarak paralelliğinde buradaki pin hem bizim çıkış eksisi olacak hem de giriş eksisi olacak. Tekrardan tabanca havya kullanmam gerekecek. Evet, devremiz gayet güzel bir şekilde gayet küçük bir devre oldu. Böyle bir devremiz oldu. Şimdi testlerine geçeceğiz. Testleri için şuradan iki tane kablo alacağım. Buraya zaten güç kaynağımızı bağlayacağız. Hemen güç kaynağımızı getirip testlerine başlayabiliriz. Neyse ki devremizi sonunda bitirdik. Devrede birkaç farklı değişikliklere gittik. Şurada bağladığımız Schottky diyotların sayısını arttırdım. Çünkü burada yüksek bir akım çekildi ve önceden bağladığım Schottky diyotta biraz problemler olabileceğini gördüm. Isınmalar çok oluyordu. Bu yüzden Schottky diyodun sayısını arttırdım. Çünkü burada akımını yükselterek bir çıkış alacağımız için burada Schottky diyot bağladık. Ve devreyi kısıtlayan bir tane trimpot bağladım. Daha doğrusu potansiyometre bağladım. Çünkü burada voltaj çok yüksek geliyordu. Bu voltajı düşürmek için bir tane 18K, bir tane de 1.8K'lık direnç bağlayıp buradaki potansiyometreye bağladım. Buradaki dirençleri isterseniz bağlamayabilirsiniz. Burada tek bir tane 100K veya 500K arasında bir potansiyometre bağladığınızda bu dirençleri bağlamaya gerek kalmayacak. Benim potansiyometre elimde bu vardı. Bu düşük geldiği için burada ayrıyeten bir direnç bağlantısı yaptım. Ve trafo sarımını değiştirdim. Trafo sarımını sadece çıkış sargısını değiştirdim. Bunu not olarak söyleyeyim. Burada eklediğim sarım sayısı fazla olduğu için, voltaj da yüksek geldiği için akımını yükseltmek yerine tam tersi düşürme olayları oluyordu. Ben bu sarım sayısını 4 tura düşürerek Voltajım 13-14 volt civarlarında ve çıkış amperimiz ise istediğim derecede yükselme elde ettik. Unutmayın ki burada bağlayacağınız kablonun paralelliğindeki kalınlık ne kadar artarsa o kadar yüksek bir akım çıkışı elde edebilirsiniz. Ben bu videoda test amaçlı böyle bir şey yaptım. Akımını nasıl yükseltebileceğimizi anlatmaya çalıştım. Yani bu tamamen devreyi size anlatabilmek adına yaptığım bir devreydi. Hemen şurada bakın şuraya şöyle bir ölçü aleti getireceğim. Bu bizim giriş akımını gösterecek. Yani devreye uyguladığımız giriş akımını gösterecek. Hemen bu ölçü aletimizin bağlantısını yapayım. Burada ise güç kaynağımdan gelen maşalarımı görüyorsunuz. Hemen bakalım güç kaynağımdan kaç volt geliyor. Burada ise çıkış akımını göreceğiz. Hemen bir bakıyorum. Bakın 18.2 volta ayarladım. Birazdan devre üzerinde de bunu ölçeceğiz zaten. Şimdi artımızı direkt devreye bağladım. Eksimizi ise buradaki ölçü aleti üzerinden devreye bağlayacağım ki burada çıkış akımını, yani girişte ne kadar akım çekiyor, çıkışta ne kadar akım oluyor, bunları göstermek istiyorum ben sizlere. Şöyle devrenin çıkışına bakıyorum. Devrenin çıkışını kısa devre ettirmemeye dikkat edin. Bunlar kısa devre olduğu anda MOSFET sayımız düşük olduğu için yüksek akımlar oluşturuyor. Bu yüksek akımlardan dolayı MOSFET'lere zarar verebilir. Evet, devreme bağladım. Gördüğünüz gibi 270 miliamperlik bir DC voltaj, DC akım çekildi. Şöyle. Şimdi çıkıştaki voltajı göstermek istiyorum. Devrenin volt çıkışında kaç volt var? Hemen onu görmek istiyoruz. 36 volt. Bunu biraz düşürelim. 14 volt civarlarına düşürelim. Evet, potansiyometreyi çevirdikçe voltajı da düşürebileceğiz. Buradaki kondansatör şarj olduğundan dolayı voltaj biraz yavaş düşüyor. Evet, çıkış voltajımızı 14 volta ayarladık fakat burada kondansatör şarj olduğundan dolayı yüksek gösteriyor. Aslında çıkıştaki voltajımız 14 volt. Buradaki kondansatörü paralel bir direnç bağlamadığımız için burada voltaj yüksek gösteriyor. Şimdi hemen ölçü aletimi amper konumunu alıp bakalım kaç amperde kaç amper veriyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi zaten amper değeri de düştü. Çünkü çıkıştaki voltajı düşürdüğümüz için çekilen akım ilk baştakinden biraz daha düşük geldi. Şimdi bakın burada probumuz şöyle devremize bağlı. Bu da bizim çıkışımız. Şimdi şurada devrenin çıkışını, yani çıkıştaki ürettiği akımı öğrenebilmek için şöyle rezistans üzerinden yükü geçireceğim. Aksi takdirde kısa devre ettirdiğim anda MOSFET'lerime zarar verebilir. Çünkü burada yüksek bir akım üretiliyor. Kısa devrelerde kullanılmaması lazım.
Evet, bağladım. Bakın 2.9 amper veriyor. Burada 2.2 amperlik bir yük çekiliyor. Yani akım yükseltildi. Fakat burada dediğim gibi kullandığınız tel kalınlığı arttıkça, buradaki frekans da ona göre değiştirildikçe oran değişecektir. Bakın biraz da voltajla oynadığımda 3 ampere çıktı. Bunun nedeni aslında buradaki rezistanstan kaynaklanıyor. Buradaki rezistans düşük bir akım çektiği için burada da düşük bir akım görüyoruz. Ama aslında devrenin mantığına baktığımızda mükemmel bir seviyede akımını yükselttiğini görebiliyoruz. Yani hem voltajı düşürüyor, aynı zamanda akımını da yükseltiyor. Şöyle biraz daha voltajla uğraşacağım. Bakın 3.1 ampere yükseldi. Burada 2.3 amperlik bir akım çekiliyor. Biraz daha yükselteceğim. 3.2 oldu. 2.4 oldu. Mükemmel. Mükemmel. Şu ölçü aletimiz kapandı. Evet, 2.5 amper çekiyor. 3.5 amper çıkışa veriyor. Çok güzel. Hatta kablomuz çıktı. Ölçü aletinin kablosu çıktığı için akım sıfıra düştü. Şöyle takıyorum tekrar. Tekrardan ölçüyorum. Bakın. 2.5 amperlik bir akım çekiliyor. Ki elektrikler gitti. <laughs> Elektrikler gittiği için test yarıda kaldı. Neyse, akımının yükseltilebildiğini gördünüz. Yani akım doğru bir şekilde yükseltiliyor. Elektrikler gitti. Güç kaynağım kapandığı için şu an kameranın, daha doğrusu telefonun flaşıyla ortam görünüyor. Zaten onu fark etmiştiniz aradaki geçişleri. Yani mantıken devremiz gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Aha, elektrikler yine gelip gitti. Bu elektrikler sıkıntı olacak. Güç kaynağını kapatmam lazım. Yani demek istediğim şu. Devre güzel bir şekilde çalışıyor. Testlerine şöyle devam edecektim. Aslında buradaki direncin, yani şöyle ölçü aletimi şöyle kısaltacaktım. Fakat elektrikler gittiği için onu yapamıyorum. Ama sorun değil. Zaten bu devrenin daha verimli bir devresini yapacağım. Burada trafo değil de indüktör bobini kullanarak daha güzel, daha iyi akım yükselten bir devre yapacağım. Oradaki devredeki hedefim, burada diyelim 2 amper oluyorsa burada 3 değil de burada görmek istediğim 15. Aslında bu devrede öyle yapıyor. Fakat rezistanstan dolayı o akımı göremedik ama Öyle bir devre yapacağım. Ayrıyeten geri besleme özelliği yapacağım için kısa devre olduğu anda MOSFET'lerime zarar vermeyecektir. Burada geri besleme olmadığı için kısa devreye uygun değil. Hatta mümkünse şuradaki mesela artı kutbuna yükü bağladığınızda, hatta mümkünse şurada bir taş direnç bağlamanız, 2 ohm olur, 1 ohm olur, o civarlarda bir taş direnç bağlamanız kısa devre olsa bile sıkıntı yapmayacaktır. Onu söyledikten sonra bu videonun da sonuna geldik. Gayet güzel oldu. Gayet güzel bir şekilde akımları yükseltebildi. Bir sonraki videolarda, bir sonraki projelerde görüşmek üzere.